Sultan Abdülhamid'in Görevlisi Ertuğrul Gemisi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Japonya İmparatoru'nun amcası bir harp gemisiyle İstanbul'a ziyarete gelmişti. Bu dostluk ziyaretine karşılık vermek, Hint ve Pasifik okyanuslarında Türk bayrağını dalgalandırmak, oralardaki Müslüman halkı halifeye bağlamak düşüncesiyle Sultan Abdülhamid tarafından bu ziyaret için Ertuğrul Fırkateyni görevlendirildi. on beş Temmuz bin sekiz yüz seksen dokuz günü gemi komutanı Yarbay Ali Bey'in idaresinde İstanbul'dan hareket eden gemide bin doksan iki kişi bulunuyordu. Gemi Seylan Adası, Singapur, Saigon, Hong Kong limanlarına uğradıktan sonra yirmi sekiz Haziran bin sekiz yüz seksen dokuzda Japonya'nın Yokohama limanına ulaştı. Uğrak yerlerindeki halk Türk denizcilerine çok yakınlık gösterdi. Kafile Başkanı Amiral Osman Bey ve emrindeki heyet İmparator Meiji tarafından Tokyo'daki sarayında kabul olundu ve kendilerine birer nişan verildi. Ertuğrul personeli Japonya'da kaldığı üç ay içinde en itibarlı misafirler olarak muamele gördüler. Gittikleri her yerde derin bir ilgiyle karşılandılar. on beş Eylül bin sekiz yüz seksen dokuzda Yokohama'dan hareket eden Ertuğrul gemisi iki gün sonra fırtınaya tutuldu. Fırtına şiddetlenerek tayfun haline geldi. Arka direk kırılınca açılan deliklerden makine dairesine su doldu. Bu durum gemi idaresinin tamamen kaybolmasına sebep oldu. Gemi Oskima burnundaki kayalıklara doğru sürüklenerek on sekiz Eylül bin sekiz yüz seksen dokuz günü battı. Amiral Osman Bey dahil beş yüz seksen yedi kişi şehit oldu. Şehitlerin cesetleri ve vücut parçaları Japon köylülerince ve sağ kurtulan Türk denizcilerince toplanarak adada bulunan Fener yakınındaki hakim bir tepeye gömüldüler. Sağ olarak kurtulanlarsa yaralı vaziyette iki Japon harp gemisi tarafından birkaç haftada Çanakkale Boğazı'na kadar getirildi. Bu gemiler iki Şubat bin sekiz yüz doksanda Dolmabahçe önüne ulaştılar.